Herkese merhabalar. SİMULASYON GAMER takipçileri, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. GTA 5 lspdfr motorlu Yunus Asayiş serisi sizlerleyiz. Bayağıdan beri yapmamıştık biliyorsunuz.
1078, that code 3 ambulance tied up in traffic 2 blocks east of 20.
Sanırım bir kere oynamıştık. Bayağı da oldu.
You're clear to get over there and help him out.
Ondan beri oynamamıştık. Bugün dedim bir farklılık olsun. Güzel de bir motor yaptık. Bugün şöyle motorlu Yunus Asayiş yapalım dedim. Memo yok yine yanımızda. İşleri var, gelemedi. Yine bugün tekiz. Zaten motora iki kişi binme sıkıntısı var. O yüzden binemiyor. O yüzden almadım onu. Onun modunu bulmam lazım arkadaşlar. Bilenler varsa yoruma yazsın. Motora iki kişi binme. Normalde binmiyor. Motorumuz şöyle bu şekilde BMW RS 2000 R1300 GS. Çok güzel motor biliyorsunuz. Yunus ve trafik polislerinin olmazsa olmazı. Bir arkadaşımız yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuş. Şimdi göstereceğim. Bugün motorlu Yunus Asayiş'te devam. Motoru binelim. Ben de göstereyim motoru. Şöyle içi bu şekilde güzel. Dışı da bu şekilde. Şöyle gece yapayım hatta çakarları göstereyim. Çakarlar da bu şekilde güzel bir şekilde yanıyor. Böyle güzel motorumuz bu şekilde. Şimdi gündüz yapalım yine.
Attention all units, an assault in La Porta.
Sabah şöyle yapalım bir. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Haydi videoya geçelim. Hemen bir ihbar aldık arkadaşlar. Şöyle gidelim müdahale.
We've got gunfire reported west of Little Seoul Lucky Plucker in Little Seoul.
Arkada da kırmızı yandı. Hemen yakınmış zaten. Ne var burada abi?
Respond code 3. Attention, this is dispatch. We have criminal activity east of Vespucci Pier and on the Vangelico Jewelry Store in Rockford Hills.
Bir dakika. Ya şu telsiz de çalıp durdu ya vay arkadaş.
Respond code 3.
İptal oldu. Şu araca gidelim. Biz araca gidecekmişiz bak. Bak bak orada bekliyor.
West of Rockford Plaza in Rockford Hills.
Destek de çağırın abi.
Çık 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 çık.
Chew on it.
Hey, you're surrounded! I've been waiting all day to use this. Degenerate!
Yat dedi.
The greatest country on earth doesn't take kindly to criminal scum. Hope you're...
Kadının bilgilerine bakalım şöyle trafiğe.
Yes, 110 here. I got a visual on a car with smashed window. Looks like a break-in. Gonna run the plate and contact the owner of the vehicle.
Gracias, mi amigo. Sweet.
Alkolü yok ama polisten kaçıyorsun. Seni ve ekipleri sevk edelim.
North of the Schomburg South Tower in Pinball Hill.
Götürün bunu. Şu arabayı da buradan çektirelim abi. Arabayı arayalım. Bir şey çıkacak mı arabadan? El feneri.
I'm 1023 at the B&E, and I'm talking to a friendly resident.
Plakaya bakalım.
Target vehicle license plate 01 Ida Henry Charles 908.
Aracın sicili yok. Sahip sicili de yok abi. Bu aracı alın.
Target is 10-4.
Thanks.
Pinball Hill.
Telefonun sesini de kısalım ya bu. Aracı da çekiyorlar, tamamdır. Şöyle bir ihbar aldı. İhbarı aldık arkadaşlar. Ne diyor?
Code 3.
İstasyon atak diyor. Power istasyonunda atak diyor.
Motor da bayağı iyi gidiyor arkadaşlar vallahi. Beğendim yani, güzel. Nerede bu anlamadım ki. Burada ne bir şey var ama anlamadım. Hadi göreceğiz bakalım.
Why'd you keep changing your number?
Power istasyon diyor. Ne oldu lan burada? Hop hop. Oha.
Tüm birimlerin dikkatine, olay yerine yıkanan birimler lütfen intikal edin.
In Rancho.
Lan. Dur dur dur. Ötekine gidiyorum ben.
There's no escape! LSPD, freeze!
Yakaladınız mı? Oğlum niye kaçıyorsunuz lan? Ya GBT'ni ver.
Rancho.
Bir dahaki oyunda da inşallah bununla oynayacağız arkadaşlar.
Rancho.
Al devrem al. Bu sizde. Gel gel.
In Rancho.
Bunu da alın devrem.
01, bulunduğum konum acil bir
Elektrik istasyonunda patlama varmış arkadaşlar. Şimdi fark ettim bakın burada. İtfaiye çağırdım o yüzden buraya da.
In Rancho.
Patlayacak ki burası da herhalde o yüzden kırmızı verdi. İtfaiye çağırdım ve itfaiye de gelsin. Şimdi onu fark ettim ben. Arkadaşlar uzaklaşın burada, uzaklaşın burada, patlama olacak. Bak siz de şey yapmayın. İtfaiye geliyor. Hadi gel abi, gel birader, gel buradayız, gel gel. Dur bakayım oradan müdahale edebilecekler mi? Ya oradan müdahale edemeyeceksiniz.
Well done, guys. You really should be on TV. Good day's work. Holy shit! Thank God, another success.
Gel abi, nereye geliyorsunuz siz ya? Burası yanıyor. Siz nereden müdahale ediyorsunuz yani var ya. Evet şimdi başka bir ekip çağırdım da gene geliyor tarafa sıkıntı çünkü bu tarafa patlarsa ekip çağırdık Allah'tan da bir ekip gelsin. Hala bakıyor bunlar ya. Bug oldu işte. Gelin abi, trafo yanıyor ya, patlayacak. O değil şimdi öteki yerlerde sıkıntı. Gel birader gel. Gel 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 abi gel. Gelin buraya, gel buraya gel. Ya oradan müdahale etmeyin arkadaşlar, gelin ya vallahi var ya.
Well done, guys.
Sanki oradan söndürebileceksiniz yani.
Good day's work.
Evet şimdi ekipler geldi, bir söndürme çalışması var arkadaşlar, bakalım. İnşallah söndürecekler burayı. Hepsi birden geldiler. Yukarı ateş edin biraz. Yukarı abi, yukarı yukarı yukarı. Yukarıyı söndürün biraz abi.
Neyse arkadaşlar, trafo da komple söndü. Hala kırmızılık var ama anlamadım ne var. Burada başka bir şey kalmadı herhalde. Yanan manan bir yer mi var? Bakalım, kontrol edelim de yine. Tamam, bizlik bir iş kalmadı, biz gidelim. Ambulans da geldi. Yaralara baksınlar, biz karakola doğru gidelim. Hop. Hava da karardı böyle. Çabuk da hava kararıyor ya Allah. Allah düştük. Oo, hiç düşmüyorduk ama düştük. Neyse, motor bir şey olmadı bari. Çakar lambaları açınca zaten oyunun trafiği NPC'ler bir sapıtıyor. Sapıttığı için de böyle oluyor maalesef. Hop. Yine bir yere daha vuruyorduk. Geldik. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip bol bol güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.